Aristoteles'in Poetika, Peri Poetika adlı eseri, Batı edebiyat teorisinin en etkili metinlerinden biridir. M Ö dördüncü yüzyılda kaleme alınmış olan bu eser, özellikle tragedya olmak üzere edebi sanatın doğasını sistematik biçimde inceleyen ilk çalışmadır. Başlangıçta komedi ve destanı da kapsadığı düşünülen bu eserin sadece tragedya ve kısmen epik şiirle ilgili kısmı günümüze ulaşmıştır. Buna rağmen Poetika iki bin yılı aşkın süredir estetik, edebi eleştiri ve tiyatro kuramı üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Bu yazıda eserin tarihsel ve felsefi bağlamı, yapısı, temel kavramları, özellikle tragedya ile ilgili olanlar ve kalıcı etkileri ayrıntılı olarak incelenecektir. bir. Tarihsel ve felsefi bağlam. bir nokta bir Aristoteles ve Antik Yunan düşüncesi. Aristoteles M üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki, Platon'un öğrencisi, Büyük İskender'in hocası ve antik çağın en üretken düşünürlerinden biridir. Felsefeden mantığa, doğa bilimlerinden siyasete kadar birçok alanda eser vermiştir. Poetika, onun sanatı ve insan davranışlarını kavrama çabasının bir parçasıdır. Platon, şiiri gerçekliğin taklidi olarak tehlikeli ve yanıltıcı görürken, Aristoteles, mimesis, taklit kavramını olumlu bir değerle ele alır. Ona göre taklit, doğuştan gelen bir insan eğilimidir ve bilgi edinmeye yardımcı olur. bir nokta iki. Klasik Atina'da tragedyanın rolü. Aristoteles'in Poetikası tragedyanın Atina toplumundaki önemli yerini yansıtır. Tragedya sadece eğlence değil, aynı zamanda dini ve sivil bir etkinlikti. Büyük Dionysia gibi festivallerde sahnelenen oyunlar, yurttaşları ortak bir kültürel ve ahlaki deneyimle buluştururdu. Aeschylus, Sofokles ve Euripides gibi yazarların eserleri Aristoteles'in teorileştirdiği tragedya formunun temelini oluşturmuştur. iki. Poetika'nın yapısı ve içeriği. Elimizdeki Poetika, kısa ve özlü bir anlatımla yazılmış yirmi altı bölümden oluşur. Eserin ikinci bölümünün komediye ayrılmış olması muhtemeldir. Ancak bu bölüm günümüze ulaşmamıştır. iki nokta bir. Şiir ve mimesis. Aristoteles'e göre şiir mimesis yani taklittir. Ancak bu taklit gerçekliğin yüzeysel kopyası değil, eylemler, karakterler ve insani deneyimlerin yeniden yapılandırılmasıdır. Şiir türleri üç kritere göre ayrılır. Kullanılan araç, ritim, melodi, söz, taklit edilen nesne, soylu ya da bayağı karakterler, taklit yöntemi, anlatımı doğrudan eylem mi? Bu ayrım sayesinde tragedya, komedi ve epik şiir gibi türler tanımlanabilir. iki iki. Tragedyanın altı unsuru. Aristoteles tragedyayı oluşturan altı temel unsuru belirtir. bir.
Olay örgüsü, hikayenin yapısı, karakter, ethos, karakter, kişilik ve ahlaki nitelikler, düşünce, eserin temaları ve fikirleri. dört. Söz kullanımı, leksis, dil ve üslup, ezgi, melos, müzik unsurları, özellikle koronun katkısı. A. altı. Sahne düzeni, görsel yönler ve sahneleme. Aristoteles'e göre olay örgüsü tragedyanın ruhudur. Geri kalan tüm unsurlar olay örgüsünü destekleyici niteliktedir. Üçüncü. Temel kavramların analizi. üç nokta bir. Tragedyanın tanımı. Aristoteles tragedyayı şöyle tanımlar. Ciddi, tamamlanmış ve belirli bir büyüklüğe sahip büyüklüğe sahip bir eylemin taklididir. Çeşitli türlerdeki süslemelerle bezenmiş bir dille ve her bölümde farklı bir anlatım biçimiyle yapılır. Anlatı değil, eylem biçimindedir. Acıma ve korku aracılığıyla duyguların arınmasını sağlar. Tragedya önemli konuları işler, bütünlük, olayın başlangıcı, ortası ve sonu olmalıdır. Büyüklük, eylem önemli ve anlamlı olmalıdır. Sanatsal dil, şiirsel ve estetik bir anlatım gerekir. Eylem biçimi anlatmak yerine sahnede gösterilir. Duygusal etki, seyirci üzerinde acıma ve korku duyguları uyandırarak katarsis yaratır. üç nokta iki. Olay örgüsü, peripeteia ve anagnorisis. Aristoteles'e göre en iyi olay örgüleri birlik gösterir. Karmaşık olay örgüleri daha üstündür çünkü şunları içerir. Peripeteia, beklenmedik bir durum değişikliği, tersine dönüş. Anagnorisis, kahramanın önemli bir gerçeği fark etmesi, tanıma. Patos, kahramanın acı çektiği, yıkıma uğradığı sahneler. Bu öğeler, seyircide derin duygusal tepkiler uyandırmak için birlikte çalışır. Trajik kahraman ve hamartia. Aristoteles'e göre trajik kahraman ne tamamen erdemli ne de tamamen kötü olmalıdır. Felaketi kendi hamartiası, yani bir hata veya yanılgı sonucunda meydana gelir. Bu hata bazen bilinçsizce yapılır. Örneğin Oedipus kendi ailesine dair gerçeği bilmeden korkunç bir eylem gerçekleştirir. Seyirci bu karaktere acıma duyar çünkü o esasen erdemlidir. Korku hisseder çünkü benzer bir yazgı herkesi bulabilir. Katarsis. Aristoteles, tragedyanın acımayı ve korkuyu uyandırarak bu duyguların arınmasına yol açtığını belirtir. Ancak katarsisin tam anlamı üzerinde farklı yorumlar vardır. Tıbbi yorum, bastırılmış duyguların boşalması, ahlaki yorum, seyircinin duygusal ve ahlaki temizlenmesi, bilişsel yorum, insan doğasına dair farkındalık kazanılması. Bu kavram tragedyanın sadece duygusal değil, aynı zamanda eğitici bir yönü olduğunu da ortaya koyar. üç. Aristoteles şiir dilinin en önemli aracı olarak görür. İdeal üslup yüce olmalı ancak anlaşılır kalmalıdır. Korolardaki ritim ve melodi duygusal etkiyi güçlendirir. Görsel unsurlar, sahneleme, dekorasyon önemli olsa da en az sanatsal unsur olarak değerlendirilir.
Çünkü altı. Tragedya ve epik tragedya ile epik şiir arasında benzerlikler vardır. Her ikisi de ciddi olayları işler, her ikisi de ritmik ve sanatsal dile sahiptir. Ancak Aristoteles tragedyayı üstün görür çünkü kısa ve yoğundur, seyirciye doğrudan etki eder, daha fazla dramatik araç kullanır. Felsefi boyut. dört nokta bir Sanat ve bilgi. Aristoteles için sanat, özellikle tragedya, sadece bir eğlence değil, aynı zamanda bir bilgi biçimidir. Şiir, tarih gibi olmuş şeyleri değil, olabilecek şeyleri anlatır. Bu, tragedyanın evrensel gerçekleri açığa çıkarma yeteneğini vurgular. dört nokta iki Etik boyut. Poetika Aristoteles'in Nikomakos'a Etik adlı eseriyle de örtüşür. Tragedya, insan karakterini, ahlaki kararları, hata ve sorumluluğu derinlemesine inceler. Bu yönüyle seyirciyi hem duygusal hem de ahlaki olarak etkiler. beş. Etkisi ve mirası. beş nokta bir Antik Çağ ve Orta Çağ. Poetika, Antik Çağ'da fazla etkili olmadı. Orta Çağ'da Averroes gibi Müslüman düşünürler aracılığıyla Arapçaya çevrildi ve on üçüncü yüzyılda Latince'ye aktarılarak Avrupa'ya geri döndü. beş nokta iki Rönesans ve Klasisizm. Rönesans'ta poetika, edebiyat kuramcıları için bir model haline geldi. İtalyan eleştirmenler, özellikle Castelvetro, Aristoteles'in fikirlerini kurallara dönüştürdüler. Böylece üç birlik kuralı doğdu. Eylem birliği, zaman birliği, yirmi dört saat, mekan birliği, tek sahne. Fransa'da Racine ve Corneille gibi yazarlar bu kuralları sıkı şekilde uyguladılar. beş nokta üç Romantizm ve Modern Dönem. Romantik dönem, Goethe, Schiller, Aristoteles'in kurallarına karşı çıktı ama onun fikirleriyle diyaloğu sürdürdü. yirminci yüzyılda ise Freud ve Lacan, tragedyanın psikolojik boyutunu inceledi. Yapısalcı ve post yapısalcı kuramcılar poetikayı mit, kültür ve ideoloji açısından değerlendirdi. Arthur Miller, satıcının ölümüyle trajik kahramanı sıradan bireye indirdi. Sonuç, Aristoteles'in Poetikası kısa ama derin bir eserdir. Edebiyatın, özellikle tragedyanın doğasına dair sunduğu kavrayış, yalnızca bir sanat teorisi değil ama aslında insan doğası ve ahlak üzerine bir sorgulamadır. Tragedyanın korku ve acımayı harekete geçirerek insanı daha iyi anlamaya yönlendirdiği fikri Antik Yunan'dan bugüne kadar geçerliliğini korumuştur.